Saptanmış tümörlerde tedavi 3 yöntemle olmaktadır. Bu üç yöntem birlikte veya ayrı ayrı olabilmektedir. Bunlardan en önemlisi cerrahi tedavidir. Kitlenin, tümörün cerrahi olarak tedavisidir. Diğeri radyoterapi ve kemoterapidir. Cerrahi tedavi artık özellikle sindirim sistemi kanserlerinde cerrahi yüksek teknoloji yöntemleriyle yapılabilmekte. Örneğin kolon rektum kanserlerinde artık laparoskopik yöntemle tümörü ve tümörün oluşturduğu lenf bezlerini çıkarabiliyoruz ve hastaların bu yüksek teknolojik cerrahi yöntemle daha erken taburcu olmaları ve daha erken hayata dönmeleri mümkün olabilmektedir. Son zamanlarda robot cerrahisi de onkoloji cerrahisinin hizmetine girmiş ve son derece başarılı uygulamalar yapılmaktadır. Cerrahi olarak tümör dokusu ve etraf lenf bezleri çıkarıldıktan sonra tümörün evresine göre ve tümörün cinsine göre radyoterapi veya kemoterapi yapılabilmektedir.